Bir Coşkun, Afyonkarahisar.
Sefa Yeşilkaya. Başaltı kura çekmek için cetvel hakemliğe, başaltı pehlivanlara.
Alkış, alkış, alkış. Başpehlivanlık güreşlerinde Hüseyin Gümüşalan ile Cengizhan Şimşek arasında yapılan müsabakada
Çünkü taktik yaptı adam.
Başpehlivan Hüseyin Gümüşalan rakibine galip, her iki pehlivanı coşkuyla alkışlıyoruz.
Şu anda üstünde dikildiğimiz bu topraklarda bin iki yüz otuz yılından beri Kayı Türkleri güreş tutar. Bu yüzden Domaniç sadece bir coğrafya değil, aynı zamanda tarihimizin, kültürümüzün ve ruhumuzun yansımasıdır.
Üçüncü tarihi geleneksel Domaniç Yağlı Pehlivan Güreşleri sona ermiştir.